Kapı niye açık lan? Kimse evde yok mu? Neredesiniz?
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Takipçi sayım kadar bugün bulaşık yıkıyorum.
Ulan bu normalde bulaşık yıkamaz ki. Allah.
Aha, aha. Üç bardak daha yani. Üç, üç takipçi daha geldi.
Evet arkadaşlar, takipçi sayım kadar içiyorum üçüncü gün. Az takip edin lan, şansım kaydı.
Ulan bu her hafta cumaya gidiyordu. Ne oldu lan buna?
Öyle yok. yüz takibe ellilik rakı içiyorum.
Evet arkadaşlar, takipçi sayım kadar ev soyuyorum.
Lan bu fabrikatör Necmi Bey'in oğlu değil mi? Takipçi için hırsızlığa mı başlamış?
Evet arkadaşlar, bir takipçi daha gelirse küçük bir dükkan soyacağım.
Evet arkadaşlar, bugün takipçi sayım kadar çamaşır katlıyorum.
Ulan bu kız bir gün benim gömleğimi bile ütülemedi ya.
Videomuz bitti. Yarın yeni kıyafetlerle görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, takipçi sayım kadar şampuanlanıyorum.
Ulan bunu haftada bir banyoya zor sokuyorduk. Siz bekleyin lan. Ben yapacağımı biliyorum.
Keselenmem için üç yüz takipçi birden gelmesi lazım anam.
Evet arkadaşlar, takipçi sayım kadar bunları döveceğim. Bekliyorum. Bakalım ne zaman gelecek. Aha bir kişi geldi. Sizi ben yanına.